Aa, Birgül orada kim var baksana. Bak kim gelmiş Birgül, bir bakar mısın? Kızım bir bak. Aa, bu gitmemiş mi buradan? Birgül mamaların nerede? Birgül mamaların nerede kızım? Aa, gel bakalım mamalarını bulalım. Gel gel gel. Gel bakalım mamalarını bulalım ya. Nerede mamaların? Aa, arkadaşlar Birgül'ün mamalarını burada gömülü bulduk. Bu arada al bakalım mamalarını. Al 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 bakalım. Al bakalım mamalarını. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Gel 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 bunları da bul. Onları tut elinde onları. Gel bakalım gel gel gel. Gel bakalım. Arkadaşlar <laughs> öbürünü de bulduk. Arkadaşlar ya anlamadık neler oluyor böyle bir anda. Birgül öbür maman nerede kızım? Aa, Birgül o da burada, bakar mısın?
Dede
Karların içinde mamaların.
dede anne anne
Bakar mısın? Ya Birgül, Birgül sen bunu tut. Tamam mı anneciğim? Tut. Ben bunu Birgül, Birgül. Ne yapalım biliyor musun? Ne yapıyoruz biliyor musun Birgül? Bence bu bunları ne yapalım biliyor musun? Ya bu kız nereden gelmiş kızım? Bu oyuncak bebek ya. Değil mi kızım ya? Oyundaki oyuncak bebek değil mi bu? <laughs> Arkadaşlar bakın kedi de geldi bu arada. Birgül, Birgül, Birgül. Birgül onu onları bunu atalım, alsın gitsin olur mu? Alsın gitsin. Gitmiş herhalde. Baksana yok. Aa, gitmiş Birgül. Baksana Birgül. Bir bakar mısın bana? Birgülcüm bana bir bakar mısın? Anneciğim gitti bak. Ay yanında Birgül, yanında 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 yanında. Gel yanıma gel, çabuk çabuk yanıma gel. Çabuk çabuk seni götürmesin. Çabuk. Aa, nereden geldi bu ya? Git. Anneciğim ben şimdi ben onu verdim ya mamaları. Gidecek şimdi. Bakalım gidiyor mu? Bakalım bakalım git. Birgülcüm çak. Gitti. <laughs>